Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğeni yapmayı lütfen unutmayınız. Hepinizin desteğine ihtiyacım var. Arkadaşlar lütfen bana destek çıkın. Bugün de size kalonşolar hakkında bilgi vereceğim kısaca. Aslında kalonşolarım tam açmadı. Tam açınca size daha ayrıntılı bilgiler vereceğim ve hepsini göstereceğim tabi. Ben bunu göstermek istedim. Rengi pembe, çok güzel. Şahane bir kalonşo türüm, katmerlidir. Çok hoş. Size bunun hakkında bilgiler sunayım dedim kısa kısa. Bakın burada rengini görüyorsunuz kalonşonun. Çok güzel formu. Kalonşolar aydınlık ortamları mutlaka sever. Çok sıcak ortamları hiç sevmez. Normal ılık ortamlarda ya da soğuk ortamlarda bakabileceğiniz bir bitki çeşididir. Cam önünde bakıyorum. Size de cam önünde bakmanızı tavsiye ederim. Direkt güneş ışığı zaten yakıcı olabilir. Buna da dikkat edin. Toprağını kontrol edin. Toprağı eğer çok kurumuşsa sulamasını yapabilirsiniz. Fazla sulama yapmanıza gerek yok kalonşolarda. Kök çürümesine neden olur. Saksı boyutunu kalonşonuzun boyutuna göre ayarlayın mutlaka. Ayrıyeten kalonşonuzun çiçekleri zaten uzun ömrü olduğu için bitkinizin üstünde kalacaktır. Kuruduktan sonra bu çiçekleri budamanızı öneririm. Neden diyecek olursanız budadıktan sonra tekrar yeni filizler vererek yeni çiçeklerini açacaktır. Diğer kalonşolarım da açtıktan sonra size komple tekrar bir video çekeceğim tabii ki. Kalonşolarım gördüğünüz gibi harika. Saksı boyutunu da kalonşonuzun boyutuna göre ayarlayın. Ben buraya 5-6 çeşit kalonşo rengi ektim. Bakın şu da turuncu açacak. Yakında diğerleri de açtıktan sonra zaten hepsi tomurcuk halinde görüyorsunuz. Hepsi farklı renklerde, farklı formlarda. Pembesi erken açtı. Ben de size göstermek istedim böyle. Harika bir formu var. Her yerde bulabileceğiniz bir bitki çeşididir. Zaten günümüzde oldukça popüler ve yaygın bir bitki çeşididir. Bakımı çok kolay olduğu için herkes tercih ediyor. Bitkinize güzel bakarsanız güzel çiçekler alırsınız üstünden. Gördüğünüz gibi. Saksısını uygun ayarlayın. Toprağı kurudukça sulama yapın. Mutlaka delikli drenajlı bir saksıda olsun. İlkbahar geldiğinde budamasını mutlaka yapın. Budama yaptığınızda sonbahara kadar bitkiniz tekrar yeşerip gelişecek ve size kışın tekrar çiçeklerini verecektir. Bildiğiniz gibi kalonşolar kışın çok güzel çiçekler açan bir bitki çeşididir. Ev bitkisidir. Herkese tavsiye edebileceğim bir tür. Son olarak kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.